Sesli Kitap. Denemeler. Yazan Montaigne. Kendisi. Boyum ortanın biraz altında, bedenim sağlam yapılı ve toplucadır. Yüzüm şişman değil, dolgundur. Tabiatım neşe ile hüzün arasında oldukça ateşli ve sıcakkanlıdır. Sağlığım ta genç yaşımdan beri düzgündür. Hastalığa tutulduğum azdır. İşte ben böyle idim. Kendimi 40 yaşımı aşıp ihtiyarlığın yolunu tuttuğum şu andaki halimle anlatmıyorum. Yıllar için için aşındırır olgunluk çağına varmış güçleri der Lucretius. Bundan sonraki halim ancak yarım bir varlık olacak. Ben artık o ben olmayacağım. Gün geçtikçe kendimden ayrılıyor, uzaklaşıyorum. Bir şey koparır bizden yıllar akıp giderken der Horatius.